Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oran orantı konusundaydık.
Evet, son bir kısmımız kaldı. Ortalama türleri. Hemen söyleyelim. Aritmetik ortalama, geometrik ortalama müfredatta sıklıkla karşımıza çıkıyor. Harmonik ortalama ise müfredatta ara sıra ziyaret ediyor, geri gidiyor. Çok fazla karşınıza çıkabilecek bir şey değil ancak bazı test kitaplarında karşınıza çıkabileceği için bunu da ne yapacağız? Kısaca anlatacağız.
Öğreneceğiz.
Öncelikle aritmetik ortalama hepimizin bildiği, günlük hayata sürekli uyarlanabilen bir bilgidir. Kaç tane değer varsa bu değerleri toplayıp değer sayısına böleceksiniz. Okulda notlarımız vesaire hep bununla hesaplanır. Örneğin seksen dört, altmış altı ve yirmi yedi sayılarının aritmetik ortalamasını bulacaksanız bu üç sayıyı ne yapacaksınız Nagihan?
Toplayacağız ve üçe böleceğiz.
Topla Nagihan.
Toplayamadım hocam.
Hemen toplayalım o zaman.
<laughs>
seksen dört, altmış altı daha yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş yedi olacaktır.
yüz yetmiş yedi.
yüz yetmiş yediyi üçe bölersek elli artı dokuzdan cevap elli dokuz olacaktır.
elli dokuz.
Var mı bir sıkıntı?
Yok.
Tabii ki böyle gelmeyecek. Bunlar okul derslerinizin notları toplamı. Böyle bir sayı geldi ve bunların aritmetik ortalaması kaçtır dedi. Şimdi köklü ifadelerde bunları toplamak oldukça zor. Hemen ek bir bilgi daha aklımıza gelecek. Taç yöntemi. Hmm. Kökün içerisinde başka bir tane daha köklü ifade varsa ve bunun katsayısı iki ise ben bu sayıları nasıl yazardım? Çarpımları on, toplamları yedi olan iki sayıyı düşünerek. beş ve iki değil midir? O zaman bu kök beş artı kök ikidir.
Evet.
Bu da kök beş eksi kök ikidir.
Eksi kök iki.
Bu ikisini topladım. Şimdi ikiye bölmem gerekiyor aritmetik ortalama için. Kök ikiler gitti. iki kök beş bölü ikiden yanıt kök beş olacaktır.
Gitti. Kök beş.
Şimdi de yaş ortalaması on beş olan on iki kişinin yaşları toplamı kaçtır? Bu on iki kişinin yaşları toplamını bilmiyorum ama ortalamasını biliyorum.
Ama yaşları toplamını on ikiye bölüp on beş bulmuşuz.
Evet, yaşları toplamına A dersek normalde nesnelerin toplamı yukarıya, adedi aşağıya yazılırdı. on iki kişi olduğuna göre aşağıya da on iki yazacağız. on beş çarpı on ikiden A kaç çıkacaktır? yüz seksen. Demek ki bu on iki kişinin yaşları toplamı yüz seksen. Biri küçük, biri büyük, hep bir şekilde dengelenmiş ve ortalama kaça gelmiş? on beşe gelmiş.
on beşe gelmiş. Bir sınıftaki kızların boyları ortalaması bir altmış, erkeklerin boyları ortalaması ise bir yetmiş ikidir.
Buyurun Nagihan.
S-, e, tüm sınıfın boy ortalaması bir altmış dört metre olduğuna göre kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı nedir?
Şimdi şöyle yapmamız lazım. Tüm sınıfın ortalamasını bulmak için kızların ve erkeklerin boyları toplamı tüm sınıfın toplamını verecek. Kızların ve erkeklerin sayısı da sınıf mevcudunu.
Hı hı.
Toplamı mevcuda bölersek ortalamayı buluruz.
Hı hı.
Şimdi diyelim ki K tane kız var.
Kızların boy ortalaması bir altmıştı. E tane de erkek var. Şimdi her bir kızın boyu ortalama bir altmış mı? O zaman kızların boyları toplamı bir virgül altmış çarpı K olacaktır.
Evet.
Artı erkeklerin boyları toplamı da bir virgül yetmiş iki çarpı E olacaktır.
E.
Doğru mu? Toplam kaç kişi var Nagihan sınıfta?
K artı E.
K artı E. Şimdi toplamı mevcuda bölersem bana ortalamayı vermeli.
bir altmış dört.
bir virgül altmış dört. Paydaya bir yazıp içler dışlar çarpımı yaparsak bir virgül altmış K artı bir virgül yetmiş iki E eşittir bir virgül altmış dört K bir virgül altmış dört E. Var mı burada bir sorun?
Yok.
bir altmış dört K'yı burada tutalım.
K'ları bu tarafa atalım.
bir altmış dört E'yi bu tarafa atarsak sıfır virgül sekiz E eşittir. bir altmışı bu tarafa atarsak sıfır virgül dört K. Sadeleştirirsek iki E eşittir K. Diyor ki kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı, E'yi buraya bölü olarak gönder. E eşittir K bölü, pardon iki eşittir K bölü E. Sıkıntı var mı burada?
Hı hı.
Nagihan, aritmetik ortalamalarla ilgili şimdi sizlere pratik bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Kızlar var, erkekler var. Bunlar arasında aritmetik ortalamayla değerler arasında e, bir nevi doğru orantı vardır. Değerden ne kadar çok varsa ortalama ona yakın olur. Mesela erkeklerin sayısı fazlaysa ortalama erkeklere yakın olacaktır. Kızların sayısı fazlaysa kızlara yakın.
Kızlara yakın.
Şimdi kızların boy ortalaması bir altmış. Erkeklerin boy ortalaması bir yetmiş iki.
bir yetmiş iki.
Tüm sınıfın boy ortalaması bir virgül altmış dört.
altmış dört.
Buna kaç birim uzaklıkta, buna kaç birim uzaklıkta?
Buradan dört birim. Buradan sekiz birim.
O zaman şöyle gönderebilirsin. Demek ki kızlardan sekiz civarında, erkeklerden de dört civarında var. Kızlar bölü erkekler yine kaç yapıyor?
iki.
Bunu sürekli olarak yapabilirsiniz. Mesela hani derler ya, ucuz ve pahalı pirinç karıştırıldı, ortalama bu. Hatta kimyada da kullandırabiliyoruz bunu.
Hı hı.
M bir V bir değerlerinde, işte kütle hacim ilişkilerinde vesaire birçok yerde karşınıza çıkacak. Kısacası aritmetik ortalamayı kullanmak zorunda olduğunuz, kullanmak zorunda olduğunuz her yerde kullanabilirsiniz. Peki bir diğer soru. Buyurun Nagihan.
Bir sınıfta matematik sınavından alınan notlar ve kişi sayıları tabloda verilmiştir. Seçilen bir grup öğrencinin not ortalaması altmış olduğuna göre seçilen öğrenci sayısı en çok kaç olabilir?
Şimdi kişi sayısı on iki, not ortalaması altmış. Bir grup öğrenci seçtim. Hepsinin not ortalaması altmış olacak. Bir kere altmış olanları kesin seçerim. Ortalamayı hiç bozmayacaklar değil mi?
Hı hı.
Şu on iki kişiyi seçtim mi o zaman?
Hı hı.
on iki kişi geldi. Ee, Nagihan, bir bundan bir bundan alsam ortalaması kaç olur?
Bir ondan bir ondan mı?
elli beş oluyor değil mi? yetmiş, kırk, yüz on yok.
yüz otuz şey.
Bir yetmişlik bir kırklık aldım.
Ha, bir yetmişlik bir kırklık alıyoruz. elli beş olur.
Olmaz yani ortalama.
Olmaz.
Peki ortalamalarının altmış olması için nasıl bir şey yapmalıyım?
Buradan daha çok almam lazım.
Doğru, ortalama yükselsin diye. Dikkat et. iki buradan bir buradan alırsam.
yüz kırk, yüz seksen bölü üç, altmış tam oluyor.
Güzel. iki buradan bir buradan alırsam dikkat edin yüz kırk yüz seksen oluyor notları toplamı. üç kişi oldukları için bölü üçe altmış.
üçe böldüm.
O zaman ortalamanın altmış olarak devam edebilmesi için iki buradan bir buradan, iki buradan bir buradan şeklinde devam etmeliyim. iki buradan dersem en fazla kaç alabilirim?
yirmiyi bir kesin alırım. ona yirmi alırım.
Buradan da on alırım. Başka alamıyorum Nagihan.
Da evet.
Çünkü buradan bir kişi alırsam burada üç kişi kaldı.
on, evet.
Aa.
Olmuyor.
Ama buradan yirmi, buradan on kişi alırsam ikiye bir oranına e, şey bağlı kalmam gerekiyor. Bunların ortalaması da ne olacaktır? altmış olacaktır. Artı yirmi artı on. En fazla kırk iki kişi seçebilirsin ve bunların not ortalaması gerçekten de kaç olacaktır?
altmış.
altmış olacaktır. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Belli bir ortalama var mı? Var. O ortalamaya sahip bir kişi getirseniz gruba ortalama değişmez.
Değişmez.
Nitekim burada mesela ortalamaları altmıştı. Zaten e, özür diliyorum. Notları altmıştı.
Hı hı.
Bunu bu gruba eklediğinizde ortalamayı ne yapmayacaktır?
Değiştirmeyeceğim.
Bozmayacaktır. Çünkü çocukların aklına gelebiliyor. Şimdi sayılar değişti ne olacak vesaire diye.
Şekildeki bölümlerde içlerinde yazan sayılarla orantılı adette bozuk bir liralıklar bulunmaktadır. Bunun dışında para bulunmamaktadır. Bölmelerde bulunan paraların aritmetik ortalaması otuz dörttür. Bütün bölümlerde en az iki basamaklı sayılarda bozuk birer lira olduğuna göre en, en çok kaç olur?
Hı hı. Hmm. Şimdi bir tane kağıt alalım Nagihan. Şöyle. Şekildeki bölümlerde içlerinde yazan sayılarla orantılı. O zaman bunda K tane, bunda iki K tane, bunda üç K tane, nokta nokta N K tane.
N K.
Ve aritmetik ortalaması kaçmış? otuz dörtmüş.
otuz dörtmüş.
O zaman toplayalım hepsini. K parantezinde birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Doğru mu?
Hı hı.
Bölü adet eşittir otuz dört. Problem var mı burada?
Hı hı.
K çarpı n artı bir eşittir altmış sekiz. Burada problem var mı?
Yok.
Şimdi n'in alabileceği en yüksek değeri, en yüksek değer miydi? Evet, en yüksek değeri bulmak istiyorum.
Evet.
Ama bu arada şunu söylemişti bana. Bölmelerde bulunan paralarla ilgili hepsi iki basamaklı sayı varmış. Yani atıyorum K'ya bir veremem. K'ya bir verirsem burada bir para, burada iki para olur. K'ya üç veremem, K'ya dört veremem.
Hı hı.
K'ya en az iki basamaklı bir sayı vermek zorundayım. Diğer yandan şöyle bir şey de gördüm. K'ya en az iki basamaklı sayı vereceğim ama altmış sekizde ne yapmak zorunda? Bölmek zorunda.
Evet.
altmış sekizi bölebilen en küçük iki basamaklı sayı kaçtır?
on yedi.
altmış, otuz dört, on yedi. K en az on yedi olacaktır.
Evet.
K on yedi olursa burası üç mü olur?
Hı hı.
N üç oluyor. Bu durumda buraya on yedi. Buraya e, iki kere on yedi otuz dört. Buraya üç kere on yedi elli bir. N üç olduğu için burada ne yapıyor? Tamamlanıyor. Gerçekten de üçünün ortalaması kaç? otuz dört. Gerçekten de her birinde ikişer basamaklı sayı var. O zaman n sayısı en çok kaç olabilir?
üç olabilir.
üç olabilir. Var mı anlamadığımız bir yer? Güzel ama terse yatıran bir sorudur. Tekrar söylüyorum. İlk önce değerlerin toplamını n'e bölerek otuz dörde eşitledim. Tabii burada her birinin k diye bir katı olduğunu ortaya çıkardım. Her biri çünkü diyor ki bunlarla orantılı, bunlardır demiyor. Bu bir. Daha sonra k çarpı n artı bir eşittir altmış sekiz buldum. Diyor ki bu bilgi çok önemli. Her birinde en az iki basamaklı sayı da var. O zaman k'ya verebileceğim en küçük değer bir kere ondur. on olmak zorunda ama on verirsem tam sayı çıkmaz.
Evet.
Hem iki basamaklı olacak hem de altmış sekizi bölecek. O zaman k'ya verebileceğim en küçük sayı on yedidir deyip işlemi yaptım.
Bölen.
Ve geliyoruz geometrik ortalama. Geometrik ortalamaya günlük hayatta çok fazla rastlamayız arkadaşlar. Harmonik ortalamaya aslında daha çok rastlarız da bunun farkında değiliz. Çünkü ortalama hız hesaplamalarında ya da öğrencinin yaptığı fizikte, kimyada ortalama hesaplamalarda farkında olmadan harmonik ortalamayı kullanıyoruz.
Hı hı.
Şimdi geometrik ortalama kaç tane değer varsa bunları çarp ve n'inci dereceden kökünü al demektir. Unutmayın, daha çok istatistiksel hesaplamalarda kullanılır. Mesela üç tane sayı vermiş. Bunları çarpacağız ve üçüncü dereceden neyini alacağız? Kökünün dört çarpı
Kök üç artı bir, kök üç eksi bir. iki kare farkı.
küp kök dört çarpı üç eksi bir olmaz mı?
Hı hı.
Yani dört çarpı iki mi olur?
iki.
sekiz. sekizin küp kökü de kaçtır? ikidir. Bu kadar basit. Harmonik ortalama ve geometrik ortalamada sizi zorlayacak problem soruları gelmez. Günlük hayatta karşılaşmadığımız için. Esas soru var. Ee, az önce gördüğünüz gibi aritmetik ortalamada gelir.
Aritmetik ortalama.
Geometrik ortalaması bir bölü dokuz. O zaman dördüncü dereceden kök. Doğru mu Nagihan?
Evet.
üç üzeri bunları çarpmayacak mıyım? Çarpmak demek üstlerini toplamak demektir.
Üstleri topla demek.
Toplayalım.
dört x bir, yedi, sekiz.
sekiz bu. üç üzeri eksi ikiye mi eşitmiş?
Eksi ikiye eşitmiş.
üç üzeri dört x artı sekiz bölü dört.
Artı sekiz bölü dört.
Buradan
Eşitlersek üstleri.
x eşittir eksi dört çıkacaktır. Var mı sıkıntı?
Yok.
A ve B sayılarının aritmetik ortalaması beş, geometrik ortalaması iki kök ikidir. Buna göre A kare artı B kare toplamı kaçtır?
Yani şunu mu söylüyor bize? Kök A çarpı B de iki kök iki. Doğru mu?
Aritmetik ortalama A artı B bölü iki. Geometrik ortalama A çarpı B.
A artı B, A artı B on çıkar. A çarpı B sekiz çıkar. Şimdi şu ikisi ve şu var elimizde. Hangi formülü kullanmak lazım? A artı B'nin
B'nin karesi.
A kare artı iki A B artı B kare. Doğru mu?
Evet.
A artı B on ise karesi yüz. A kare artı B kareyi bilmiyorum.
A çarpı B'yi biliyorum. on altı.
Nerede biliyoruz A? Pardon, on altı.
A çarpı B sekiz.
Buradan A kare artı B kare ne çıkacaktır? seksen dört çıkacaktır.
seksen dört.
Var mı anlaşılmayan bir şey?
Mm-mm. A ile N'nin geometrik ortalaması üç, B ile N'nin geometrik ortalaması kök on bir, A ile B'nin aritmetik ortalaması beş olduğuna göre N kaçtır?
Kök on bir.
Geometrik ortalama üç.
A çarpı N dokuz çıkar. B çarpı N on bir çıkar. Bu dursun. Daha sonra
A ile B'nin aritmetik ortalaması A artı B bölü iki beş.
yani A artı B on.
Evet.
Bizden istediği N. Çok basit. Taraf tarafa toplayacağız artık. Çünkü şunları yazdıktan sonra gelmemesi imkansız arkadaşlar. Taraf tarafa topladığımızda N parantezinde A artı B yirmi mi çıkar Nagihan?
Hı hı.
Buradan A artı B yirmi ise, pardon A artı B on ise N'de kaç çıkacaktır?
on. iki çıkacak.
iki çıkacaktır. Buyur lütfen. Evet, geliyoruz harmonik ortalamaya. Harmonik ortalama e, dediğim gibi çok az karşılaşırsınız kitaplarda. Tanımını söylüyorum. N'in n tane sayının çarpmaya göre terslerinin toplamına oranlanmasına bu sayıların harmonik ortalaması denir. İki sayı için harmonik ortalama, iki tane sayı için iki A B bölü A artı B'dir. Yani iki bölü bir bölü A artı bir bölü B dediğinizde bunu göreceksiniz. Hemen şunu da söyleyelim. Hani e, ortalama hız vardır Nagihan hız problemlerinde. Onun formüllerinden bir tanesi neydi? V bir çarpı V iki, V bir artı V iki de aslında bu harmonik ortalamalardır.
Artı V iki.
Oradan çıkar. Harmonik ortalama bir değerin e, gücüyle alakalıdır diyebiliriz. Çok fazla karşımıza çıkmayacak. En özellik, e, en önemli özelliklerden bir tanesi, eskiden müfredatta olduğu zaman en çok sordukları şeylerden bir tanesi geometrik ortalama, yine iki sayı için geçerli bu. Geometrik ortalamanın karesi aritmetik ortalama çarpı harmonik ortalama oluyor. Nereden geliyor o da? Bakın buraya lütfen. iki bölü A artı B çarpı A B mi burası?
Evet.
Bu harmonik ortalama eşittir iki bölü A artı B bir bölü aritmetik ortalama demek değil midir? Bu da dikkat ederseniz G O'nun karesi.
Hı hı.
A O'yu karşıya atın. H O çarpı A O eşittir G O'nun karesi olacaktır.
Karesi.
Aritmetik ortalaması yedi, harmonik ortalaması dört olan iki sayının çarpımı kaçtır?
Aritmetik or buyur. Aritmetik ortalaması yedi. Harmonik ortalaması dört ise geometri, e, geometrik ortalamanın karesi yirmi sekiz. O zaman çarpımları zaten geometrik ortalamanın karesi çarpımları demektir. Çünkü kök A B diye düşünürsek sayıları karesini aldığımızda A çarpı B ne olacaktır? yirmi sekiz olacaktır. Ayrıyeten bir daha karekökünü almıyoruz.
Evet, burada bu, evet, oran orantıyı bitirdik mi hocam?
Bitirdik. Şu anda konumuz bitti. Oran orantı bitti. Şimdi denklem çözme konusu gelecek Nagihan. Ondan sonra artık problemlere sağlam bir giriş yapacağız. Allah kurtarsın diyoruz problemlerden.
Evet. <laughs> O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.